Yoldayım Muazzez Hanım. Az kaldı, geliyorum.
Tamam tatlım. Ateş Bey'in sipariş takımını aradım bulamadım da bitmedi mi hala o?
Senin iyiliğin için buradayım. Al.
Bu ne?
Telefon numaram. Şaka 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 yaptım. Beden ölçülerim. Yani patronun sorarsa zor durumda kalma diye. Sırf seni düşündüğümden. Görüşürüz.
Muazzez Hanım duymuyorum.
Ayşen?
En son ne dediniz?
Ayşen?
Ses gelmiyor.
Duyuyor musun beni tatlım?
Tünele mi girdik? Aa, Muazzez Hanım ne dediniz?
Ayşen? Ayşen?
Ay alo, alo, alo.
Duyuyor musun beni?
Hadi buyurun cenaze namazına. Hadi bakalım.
Ateş Bey oğlum. Önce bu filtreyi bir sökelim biz.
Tamamdır. Ben de abi o iş. Alo?
Alo Ateş, Ayşen ben.
Ben de tam seni düşünüyordum. Bu arada sen benim telefon numaramı nereden buldun?
Nereden bulduysan buldum. Bak kısa keseceğim, sen de kısa kes. Takım elbiseni bitirmem için ölçülerini almam lazım.
Verdim ya.
Kontrol edeceğim de o yüzden emin olmam lazım.
Gerek yok. Ölçülerim değişmedi. Aynı.
Vermeyecek misin sen ölçülerini bana şimdi?
Kaybettiğini kabul etmiyorsun madem. Akşam evde alırsın.
Ay olmaz.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sana hemen bir çözüm bulalım şimdi. Tamirhaneye gel. Burada al. Olur mu?
Ya gelemem, çok işim var.
Vallahi al benden de o kadar Ayşen. Hiçbir yere kıpırdayamam. Dünya kadar işim var. Arabamla uğraşıyorum. O zaman yapacak bir şey yok. Evde görüşürüz. Güle güle.
Alo. Ukala züppe.
Ne oldu?
Ha yok ya kumaş siparişi vermiştim de yanlış gelmiş onlar. Muazzez Hanım'a sakın söylemeyin, olur mu?
Söylemeyiz, söylemeyiz.
Ateş Bey oğlum.
Heh, buyur usta.
Benim bankada bir işim var. Gitmem lazım. Sen burayı halledersin, tamam mı?
Tamam tamam. Ben de burası.
Hey, dükkan sana emanet.
Ayıp ettin.
Merhabalar.
Ayşen kızım, hoş geldin. Hayırdır?
Ateş Bey takım elbise rica etti de ölçülerini almaya geldim.
<laughs> Sen herkesin derdine koşturursun be kızım. Yunus oğlum, Ayşen ablana güzel bir çay doldur bakalım. Kızım benim bir bankaya gitmem lazım. Ateşin işte bitmek üzere. Sen geç biraz dinlen.
Kolay gelsin.
Aa, Ayşen, hoş geldin. Gelmezsin diye düşünmüştüm.
Hadi.
Ama telefonda da söyledim sana çok işim var diye. Bak sen çayını iç, rahat rahat. Tamam, keyfine bak. Ben işim biter bitmez geleceğim yanına, tamam? Hadi afiyet olsun.
Sağ ol. İşimiz düştü ya. Hemen sürün.
Evet yok.
Öyle mi? Tamam o zaman. Peki. O zaman ölçüleri sonra alırız.
Ya Ayşen. Biraz uzun sürdü işim ama...
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kolay gelsin.
Ya gerçek aşksan?